Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşımın biri dün bana dedi ki benim evimin orada bir böyle karnaval gibi böyle ne bileyim bir etkinlik var, konser falan olacak. Oraya gel, gelebilirsiniz, gözebilirsiniz dedi. Ben de bugün tek başıma böyle bir dolaştım. Akşam oraya gideyim dedim. Karnaval yerine tam böyle girerken girişi şu taraf, tam burada giriş yerisi. Dedim ki ben de gireyim, bakayım karnavalı bitsin işi çekeyim. Bizim hani böyle festivaller falan olur. Burası da bir festival. Ben de burayı çekeyim dedim. Bakalım nasıl dedim. İlk kez ben de bir festivale geliyorum ve içindekileri size çekmek istiyorum. Neler var neler yok görün istiyorum. Bakalım Amerika'da North End'de, Boston North End'deki festival nasılmış bir görelim. İçindeki insanlar ne yapıyorlar, nasıl etkinlikler var, ne gibi oyuncaklar var, konserler var bir görelim. Hepimiz ben de ne kadar gidebildiğim kadar yere kadar gideyim size göstereyim. Hadi bakalım. Hepimize iyi eğlenceler. Burada silahlar varmış. Arasına para falan koymuşlar. Oyun ne kadar bilmiyorum. Bayağı bir şu girdiğim yerde silahlarla balon patlatma, oyuncak gibi şeyler var. Görüyorum ki dövmeyin. Buraya mini bir bar gibi bir yer yapmışlar. Enteresan. Ayak barı. Ayakta herkes yiyeceklerini yiyor, içeceklerini içiyor. Müzik eşliğinde ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Bardaki menüye bakın. 6 dolar. Şu tarafta konser var. Konsere doğru geçelim. Bakalım konser nasıl bir şey. Bir görelim insanlar ne yapıyor. Bu arada Amerika'da hiç konsere gitmek nasip olmadı. Şuranın ne olduğu hakkında bir fikrim yok.
O taraftan biraz uzaklaştım şu anda. Çünkü çok fazla ses var. Ve şu tarafa doğru yani yüzünüz gitti mi, ben az önce sağa dönmüştüm konser için. Şimdi tam solun olduğu yerde. Videoyu devam edeyim ön tarafa çevirip bakalım, size çevreyi göstermek istiyorum. Kendim çok görmek istemiyorum. Görebildiğiniz kadar görün artık. <laughs> Elimden geldiği kadar göstereceğim. Şurada fries, makarna, patates, makarna tarzı şeyler satılıyor. İtalyanların yeri sanırım. İtalyan makarnası satılıyor burada. Sanırım tahmin ettiğim kadarıyla pasta ve french fries. Burada makarna, yani bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Burada annem babam da istiyor. Makarnanın ismi pasta diye geçiyor. French fries'la beraber. Şöyle Boston'ın kendi tişörtleri satılıyor. Burası İtalyanların olduğu yer. İtalyan festivali sanırım. Bilmiyorum, tahmin ediyorum sadece. Çünkü İtalyan tarzı çok şeyler satılıyor. Bakın az önce İtalyan yemekleri vardı. Şurada da şu an İtalyan dondurması. Bu tarafa doğru gidiyorum şimdi. Bakalım bu tarafta neler var. Bu taraf kalabalık azaldı. Şöyle barlar falan var. O tarafları biraz daha detaylı göstermeye çalışayım. Sonra videoyu çok uzatmadan bitireyim.
Her şey İtalya. Burada kalamar satıyorlar. Şu İtalyan makarnasını alsam mı diye merak ediyorum. Acaba alsam mı? Denesem mi? Hadi bakalım gelin. Şu İtalyan makarnasına deneyelim bakalım. Bir deneyelim. Dört çeşit var. Şöyle göstereyim çeşitlerini. Şurada şu etli, en soldaki etli, ortadaki sade şey ekiyorlar. Ben en sağdakinden alsam benim için iyi olacak sanırım. Ne olduğunu kontrol edip bir bakacağım.
We could bounce over the calamari too.
Şimdi ben şundan aldım. En sağdakinden. Bunun bir porsiyonu sadece 20 dolar. Festivalde biraz tabi fazlasıyla pahalı ama sosları yapıyorlar. Bakalım, merak ettim. Ne yapabilir, ne ödeyebileceğiz yani. Şu tavuk mu, domuz ya da etli bilmiyorum. Sormadım bile. Direkt ben şu sade sosludan alsam benim için yeterli diye düşünüyorum. Şimdi bir tane aldım. Şundan şöyle göstereyim. Pek bir numarası yok gibi ama yine de deneyelim. Adettendir. Amerika'ya geldik, farklı bir kültür. Bir şeyler denemek gerekiyor. Şöyle göstereyim. Hem yerken hem çekmek istiyorum. Ne yapabilirim? Şuraya koyabilirim. Gelin bakalım şurada beraber deneyelim. Şöyle geçeyim ben. Bayağı güzel. İçinde şöyle göstereyim. Peynir gibi bir şey var. Bayağı farklı duruyor. Yani gerçekten hayatımda yediğim en değişik makarna, güzel. Teyzemin makarnası ünlüdür. Buradan ona selam olsun. Seninkisiyle kapışabilir. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten bu kadar beklemiyordum.
Her ısırdığımda içindeki mozzarella peynir ağzıma yayılıyor ve o kadar güzel pişirmişler ki. Helal olsun vallahi. Ben bunu beğendim. Bu güzel. Şimdi videoya ben yemeğimi yedikten sonra devam edeceğiz. Kısa sürecek. Ondan sonra biraz etrafı daha çektikten sonra video kapanışını yapacağım. Şimdilik sizi öpüyorum. Vallahi ben pastayı yani makarnayı sevdim. İçindeki mozzarella de güzeldi. Yani ben pişişini falan çok beğendim. Oh, doydum ve içinde o doyurucu gözükmüyor ama bayağı içi yoğun ve çokmuş yani ve tıka basa doydum. Ama fiyatı pahalıydı, 20 dolar. Bu gibi şeyler için çok çok fazla diyebilirim. Şimdi şöyle bir etrafı göstereceğim, ondan sonra videoyu kapatıyorum. Şurada bir tane resim yapan bir ablamız var. Resimini çiziyor adam. Rahatsız olmasın diye çok çekmedim. Yani çekmedim, yani dikkat çekmemeye çalıştım. Biraz durabilirdim aslında. Genelde yemek yerleri gibi yer var. Şurada bir tatlı tarzı bir şey var ama deneyemiyorum. Çok different. Amerikalılar neşeli insanlar.
They're honoring her to this weekend.
Yeah, because I think it's like
İtalyan puro satılıyor. Bunlardan babama hep almak istemiştim ama alamadım. Abimiz puronun tadını çıkarıyor. Direkt inceleyelim. 10 dolar, 15 dolar.
Copy the receipt.
Şöyle türüne göre değişiyor bak.
There you go.
Sigara sahibi 25 dolar. Bunlar hiç iş bitmez. İtalyan purosu da ünlüdür biliyorsunuz. Bayağı adamlar dizmişler buraya.
Short story. Can you cut it and light it? Absolutely. Thanks, man. V cut, straight cut? Great. V is fine.
Straight.
V. V.
Adamlar yakışa bak. Nasıl yakıyorlar? Normal çakmakla yan yan bitmez zaten. Sanat gibi. <laughs> Bir yerinde yaktı, adam yaktırdı. Bu da yaktırdı. <laughs> Abiler işe koyuldu.
Herkesin elinde ya makarna ya puro ya da böyle top gibi yiyecekler var. İçerisinde yine onların da mozzarella tarzı bir şey var. Onlardan herkes olayın zamanın tadını, yemeğin tadını çıkarmakla meşgul. Şurada İtalya Boston tişörtleri var. Şunu görmemiştik. Bir bakalım neler. Ha, ıslattıkça yukarıya çıkmaya yarışıyor. Yarışı kazanana şuradaki ablamız kazandı. Islattı aşağı, şu aşağı ıslatıyorsunuz. Oradan en hızlı, yani en çok ağırlaşan, içindeki su en çok ağır basan yarışmayı kazanıyor. Ablamız oyuncağı kaptı. Şimdi bu oyunu da anlamış olduk. Ne olduğunu anlayamamıştık. Arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Videoyu burada kapatıyorum. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Küçük bir İtalyan festivali diyelim. Hani onların lezzetleri var. Şarkıları çalıyor. Onların yemekleri var. Onların puroları var. Böyle işte gösterebildiğim kadar gösterdim. İlk geldiğimde bilmiyordum. Ama şimdi öğrenmiş olduk. İtalyan makarnasını denedik. Pizza yok. Ben pizza büyük ihtimalle diğer taraflarda vardı. Aşağıda ilk geldiğim yerlerde. Ama pizza zaten istesem bile deneyemem. Çok tıka basa tokum. İtalyan pizzasında artık burada restoranlarda da vardır zaten. Çok tabu tamına her şeyin hani böyle İtalya'daki gibi olduğunu düşünmüyorum ama yine de bilmiyorum. Ya zaten içeridekiler, yani bazıları, satıcıların bazıları Amerikalı gibi duruyordu. Umarım dediğim gibi keyifli bir video olmuştur. Güzel bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.